Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, İsveç resmen Ankara'ya meydan okudu. PKK destekçisi milletvekili Kakabayev hükümeti hedef aldı, İsveç Ankara'ya teslim oldu dedi. İsveç'te PKK-YPG destekçisi terörist Kakabayev, Türkiye, İsveç, Finlandiya arasında Finlandiya ve İsveç'in NATO üyelik süreçleri hakkında üçlü memorandum imzalanmasına karşı çıktı. İsveç hata yaptı. Ruslarla birlik kurup Türkiye'ye karşı ve NATO'ya karşı savaşmalıydık ifadelerini kullandı. İsveç'te terör örgütü PKK-YPG destekçisi bağımsız milletvekili Amineh Kakabayev, Madrid zirvesine ilişkin İsveç'te faaliyet yürüten TV4 kanalına konuştu. Amineh Kakabayev, Türkiye, İsveç ve Finlandiya arasında imzalanan üçlü memorandum imzalanmasına tepki göstererek İsveç Dışişleri Bakanı Ann Linde'yi eleştirdi. Kakabayev, İsveç'in Türkiye ve Finlandiya ile mutabakat zaptını imzalamasını Stockholm yönetiminin Ankara'ya teslim olduğu yönünde yorumladı. Milletvekili, hükümetin Suriye'deki YPG-SDG'yi Türkiye'ye kurban ettiğini ileri sürerek bunun kendileri adına bir kara gün hatırası olarak kalacağını öne sürdü. Milletvekili, hükümetin Türkiye'ye teslim olmasını çok endişe verici olarak görüyorum dedi. Amineh Kakabayev, mutabakat zaptının imzalanmasında Dışişleri Bakanı Ann Linde'yi hedef aldı. Kakabayev, parlamentodaki diğer siyasi partilere çağrıda bulunarak Ann Linde'nin Dışişleri Komitesi'ne çağrılmasını istedi. Kakabayev ayrıca aksi takdirde Ann Linde'nin Dışişleri Bakanı olarak görev icra etmeyi sürdürmesi güvensizlik uyandıracak ifadelerini kullandı.